Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve sellem. Medet ya Resulallah, medet ya Resulallah. Fazla sen şu Muhammed'e medet. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnna ya nas inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lita'arefu inne akremakum indallahi etkakum. Allah Azze ve Celle bizi yarattı ve insanlar çeşit çeşit kabileler, ümmetler, değişik renklerde Allah Azze ve Celle yaratmış, dünyayı iskan etmiş. Hepsi Allah Azze ve Celle'nin emriyle, iradesiyle olmuş. Ama burada insanlar anlayacağı şey, akıllarını kullanmak lazım. Akıllarını kullanıp ne için yaratıldıklarını bilmeleri lazım. Nedir onlara hayır olan şey nedir? Onu bilmeleri lazım ki en hayırlı bütün bu insanların içinde en takva olan, Allah'tan korkan, Allah'ın emirlerini yapan insan en faziletli, en iyi insan olur. Başka değil. Sen beyazım, ben sarıyım, ben kırmızıyım, ben siyahım diye ondan hiçbir iftihar olacak yeri yok. Övünecek bir yeri yok. Faydası yok. Çünkü fayda o renkler, menkler ne varsa, hangi millettensin, hangi şeydensin, o sen gözünü kapattın mı bir ay sonra sen de toprak olmuş olursun. Siyahı da aynı olur, beyazı da aynı olur, kırmızısı da aynı olur, sarısı da aynı olur. Ondan hiçbir fayda kalmaz. Onlar geçici şeylerdir. Takva olan Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirip de Allah'ın rızasına nail olmak, o en büyük faydadır insana. Kazanç odur. Başka hiçbir şeyin kıymeti yok. Onun için Allah Azze ve Celle insanlara akıl vermiş. O aklı kullansınlar diye de irade vermiş.
Nasıl cüz'i emir, külli emir, bazı şeyler işte alimler söyler, şuydu buydu. Mühim olan Allah Azze ve Celle insana akıl vermiş, o akıllı kullansa iyi olur. Aklı kullanmayan hiçbir fayda etmez. Aklını kullanıyorum işte şey oldum, doktor oldum, aklımı kullandım, mühendis oldum, aklımı kullandım, banka müdürü oldum, şu oldum, bu oldum. Onlar da bir fayda etmeyecek şeyler. Onlar Allah rızası için kullansan olur ama kendi nefsin için kullandın mı bir faydası yok. Burada işte akıl, insanın aklı Allah Azze ve Celle'ye tabi olması, onun emrine itaat etmesidir. Başka şey değil. Akıl onu gösterir. Onu kullanmayan aklı tamam değil. Akıl en iyisini gösterir. Onu göstermedikten sonra o akıl, akıl değildir. Akıllı saymasın kendisini kimse. Allah yolunda olan insan Allah'a şükretsin. Aklı var yok, o mühim de vardır demek. Yani Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getiren insan ne kadar şey olsa da, insanlar beğenmese de, meczup dese, aptal dese, şey yapsa o yoldadır, akıl yolundadır. Ama ötekiler, bütün dünya işte görüyoruz. Bütün dünya emirlerindedir ama akıl var mı? Siz söyleyin. Akıl diye bir şey yok. Allah korkusu olmadıktan sonra hiçbir faydası yok. Sonları da kötü olur, Allah muhafaza etsin. Allah hepimizi akıldan mahrum etmesin. Akıl nimettir, zinettir, süstür, insanın süsüdür. O süsü doğru kullanmasa demek onu becermiyor kullanmasını. Allah muhafaza etsin. Allah Azze ve Celle saying in this holy verses of Quran, we create you, O human being, from one man and woman, and we make you different tribe, different nations, different color, different language. You are all human being, Create from man and woman. Don't listen to these people who are saying that you are created from ape or from, I don't know, from worm or from. Don't listen for this. The most important, this whole human being, they are created from Adam alayhi salam and Eve, Mother Eve alayhi salam also. So many tribe, many kind of people, white, black, yellow, red, dark, light, all this, no any matter, no any who proud with his color or his nation, it is not good. Because Allah Azza wa Jalla saying all this, between this, who is the best, white, black, oh no. He said he not looking for color or for language or for nations. Said, Atqakum, who are his aware of Allah Azza wa Jalla, to be afraid from to do anything to make Allah Azza wa Jalla not happy with him. The most thing one beloved for Allah Azza wa Jalla, this one, even his anything from these nations. No any one higher than other, no one higher than the other. Only higher one who Allah love him and he happy with him. And this we saying Allah Azza wa Jalla describing the most fearful from to make Allah Azza wa Jalla not happy with him. This is the most important and most benefit for human being. Allah Azza wa Jalla give us brain to think, and this brain, it is only for human being they have. Other creature, they don't have brain, they don't have to something to think, and they are not responsible. Responsibility all for mankind only, because Allah gave them this to use it, to know reality.
Why? What is the benefit of brain? To know benefit, to know your Creator and to follow His order. Many people, they think they are clever, they are studying, they are doing something, inventing, many things they have, and they are proud for this. This is no any proudness for with this in your this life. Nobody must be, if he has used his brain, he must know this is not something to be proud, because it's as much you are in this life, clever, rich, or beautiful, or handsome, or powerful, all this only little period. After this, when you die, in after 1 month, 2 months, even this, they who are there thinking they are most clever in the world, they after 10 days or 15 days, because they first not burying the body, this clever European people, they are now new fashion, they burn it. But also they store, keep it out maybe 10 days, 20 days, maybe 1 month. After this, they put it in oven, and after 5 minutes, giving, take your father ashes, your mother ashes, your lover ashes, and do what you like. And this is what it will be for anybody of human being, even he become earth, become ashes. This is what happened. You are white, you are clever, you are smart, you are handsome, you are rich, you are powerful, nothing. Only what benefit it will be for people who Allah love them. This is what is Akramakum indallah atqakum, the most precious one, good one, divine presence, Allah Azza wa Jalla, who is following His order. Allah make us to not lose our mind, to be thankful for Allah, He gave us this, and in His way, inshallah. Allah give hidayah for others also, inshallah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.